Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde Değişiklik Yapılmasına Dair Yönetmelik. Devamsızlık ve başarısızlık nedeniyle sınıf tekrarı riski taşıyan öğrencilere yönelik çalışmaları gerçekleştirmek amacıyla Önleme, Müdahale ve Yönlendirme Komisyonu kuruldu. Liselerde sınavlar test usulüyle değil, yazılı yoklama şeklinde yapılacak. Türk Dili ve Edebiyatı dersi sınavları dinleme, konuşma, okuma ve yazma olmak üzere yazılı ve uygulamalı olarak yapılacak. Sadece istisnai durumda olan öğrencilerin açık liseye geçebilmesine karar verildi. Öğrenciler ortaöğretim süresi boyunca mücbir sebepler, engelli sağlık kurulu raporu olanlar, anne ve veya babası vefat edenler, kaynaştırma öğrencisi, şehit ve gazi çocukları, milli sporcular, koruma kanunu kapsamındaki çocuklar gibi dışında açık liseye geçemeyecekler. elli başarı puanı sınıf geçmek için yeterli olmayacak. Ders ortalaması elli olan öğrencilerden en fazla üç dersten başarısız olanlar sorumlu olarak bir üst sınıfa geçebilecek. Liselerde dört ders ve üzeri zayıfı olan öğrenciler sınıf tekrarı yapacak. Ard arda iki gün özürsüz devamsızlık yapan öğrencinin durumu velisine bildirilecek. Özürsüz olarak yapılan her bir devamsızlık günü için öğrenciler bir saat fazla sosyal sorumluluk çalışması yapacak. Devamsızlık süresi özürsüz on günü, toplam otuz günü aşan öğrenciler ders puanları ne olursa olsun başarısız sayılacak. Bu uygulama iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılından itibaren kademeli olarak uygulanacak. Bu kapsamda bu yıl liseye başlayan dokuzuncu sınıf öğrencilerine yeni yönetmelik hükümleri uygulanacak, diğer sınıflar için eski uygulama sürecek. Kontrol kayıtlı süregelen hastalığı olan öğrencilere uygulanan altmış gün devamsızlık uygulamasına yatarak tedavi gören öğrenciler de dahil edildi. Cep telefonu, kamera, görüntü ve ses kaydı yapma özelliği olan bilişim araçlarının okul ve eklentilerde bulundurulması ve kullanımına ilişkin kurum müdürlerince tedbirler alınacak. Bu tedbirler Öğretmenler Kurulu kararı ile belirlenecek. Doğum yapan öğretmenlerin bir yıl olan nöbet tutmama hakkı iki yıla çıkarıldı. Okul zümre toplantılarında derslerin daha verimli işlenebilmesi için öğretim materyali, okul dışı öğrenme ortamlarının kullanılması, sınav sonunda yapılan sınav analizlerine göre tespit edilen konu ve kazanım eksikliklerinin giderilmesine yönelik çalışmaların yapılması planlanacak.
Spor liselerinde özellikle takım sporlarının oluşturulması düzenlenmesinde bazı branşlarda kız öğrencilerin de takım kurma sayısına ulaşabilmeleri amacıyla kontenjan belirleme sürecinde kız ve erkek kontenjanlarının ayrı ayrı belirlenebilmesine yönelik düzenleme yapılmıştır. altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında öğrencilere ait kişisel verilerin işlenmesine yönelik düzenleme yapıldı. Buna göre ilgili kanun kapsamında velinin açık rızası olmadan bilgileri e-okula işlenemeyecek. Mesleki Eğitim Merkezi'nde öğrenim hakkı bulunmayanlardan zorunlu eğitime tabi olanlar ise veli ve öğrenci talebi de dikkate alınarak Açık Öğretim Lisesi, Mesleki Açık Öğretim Lisesi veya Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ne yönlendirilerek kayıtları yapılacak. Anadolu Teknik Programlarında on ikinci sınıflarda uygulanan akademik destek ders paketleri uygulaması iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılından itibaren kademeli olarak kaldırılmıştır. kırk iş günü stajın on güne kadar olan kısmını dokuzuncu sınıf sonunda yapılabilecek. Öğrenciler mezun olana kadar kırk saatlik sosyal sorumluluk programı kapsamındaki çalışmalara katılacak, mesleki ve teknik ortaöğretim programlarında bu süre yirmi saat olarak uygulanacaktır. Mesleki Eğitim Merkezi öğrencileri on birinci sınıf sonunda kalfalık belgesini almadan on ikinci sınıftaki ustalık eğitimine geçemeyecek. Mesleki Eğitim Merkezi programında iki kereden fazla sınıf tekrarına kalan öğrenciler açık öğretim liselerine devam edecekler. Mesleki eğitim merkezlerinden diğer okul ve program türlerine onuncu sınıf birinci dönemi Ekim ayı sonuna kadar geçiş yapılabilecek. Mesleki Eğitim Merkezi programlarına kayıtlarda on dört yaşını doldurmuş olma şartı aranacak. Bağımsız mesleki eğitim merkezlerine kayıtlarda on dört yaşını doldurmuş olma şartı hariç diğer yaş şartları uygulanmayacak. Ortaöğretim Kurumu mezunu olanların mesleki eğitim merkezi programlarına kayıtları doğrudan on birinci sınıfa yapılacak. Yönetmelikte belirtilen istisnalar dışında açık liseye nakil ve geçiş yapılamayacaktır. Anadolu Meslek Programı'nda alana geçiş, Anadolu Meslek Programlarında alana yerleştirme işlemi sonucu sınıfta ders yılının başladığı tarihten önceki bir hafta içerisinde alan tanıtımları sonucunda ders yılının ilk haftası içerisinde yapılacaktır. Teşekkür, takdir ve üstün başarı belgesiyle ödüllendirmede beş günlük devamsızlık süresi şartı kaldırılmıştır.